MİT ve Emniyet'in İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad'a yönelik sekiz ilde yürüttüğü köstebek operasyonuna ilişkin yeni ayrıntılar var ortaya çıkan. İsrailli ajanların detay verilmeyen iş ilanlarıyla topladığı kişilere yurt dışında lüks otellerde yüklü miktarda ödeme yaptığı belirlendi. Mossad'ın elemanı olan zanlılara Filistinli aileleri fotoğrafladığında fotoğraf başı yüz dolar ödeme yapıldığı da tespit edildi. Operasyonun ortaya çıkan yeni detaylarını şimdi Bursa Teknik Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Burak Darıcılı ile konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi e, bir baştan sona konuşalım aslında. Mossad Türkiye'de neleri hedeflemişti, nasıl eylemler yapacaktı ve Türk istihbaratı nasıl bunun önüne geçti?
Evet. Ya zaten sizin belirttiğiniz gibi burada hedef e, özellikle Hamas yanlısı Filistinli e, gruplar, aileler, insanlar, öğrenciler, üniversite öğrencilerinde de ciddi bir kesim var.
Hı hı. Hı hı.
Ve diğer Filistin, yani Filistinli olup İsrail karşıtı olan gruplar.
Hı hı.
Yani İsrail istihbaratını bu haber elemanı şebekesiyle, sizin işte belirttiğiniz yöntemlerle Türkiye'deki İsrail karşıtı Filistin diasporasını tespit ettiği, mimlediği diyelim, onlarla ilgili tahkikat yaptırdığı, işte fotoğraflayarak onların görüntülerini vesaire temin ettiği, bunlarla ilgili olarak bir envanter çalışması ve bir hedef e, havuzu oluşturma çalışması yaptığı anlaşılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden bunu yapıyor? İlerleyen süreçte zaten hani bundan bir ay önce e, İsrail medyasında yer alan haberlerde ve İsrail Başbakanı Netanyahu, İsrail İç İstihbaratı Direktörü Türkiye'yi, Ürdün, Türkiye'yi, Lübnan'ı ve Katar'da e, Hamas yanlılarına yönelik operasyonel faaliyet icra edeceklerini ilan ettiler.
Hı hı.
Bunu İsrail resmi televizyondan yaptılar.
Hı hı.
İşte bu hedefleri tespit etmek.
Hı hı.
İlerleyen dönemde operasyonel faaliyet nedir bu? Suikast, kaçırma gibi yapabilselerdi.
Hı hı.
İşte bu şebekeler üzerinden bunların çalışmasının yapılması anlaşılıyor.
Hı hı.
Bir envanter çalışması diyelim, hedef envanteri. Daha sonra onların arasından bir hedef daraltması. İşte tahkikatını yapıyorsunuz, adresini tespit ediyorsunuz, fiziki görüntüsünü alıyorsunuz ve sonra o suikast planlamasını ya da kaçırma faaliyetini icra ediyorsunuz.
Hı hı.
İşte bu faaliyet planlanma aşamasındayken Türk istihbarat yapısının buna işte bir şekilde hulul ettiği, deşifre ettiği, delillendirdiği, işte bu şekilde siz de görüntüde görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Türk e, e, adliyesi şeyini, e, Türk yargısına teslim ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Gayet başarılı bir operasyonel faaliyet.
Ki bu açıklama ilk olduğunda hocam hatırlarsanız The Wall Street Journal'da da haber olmuştu.
Tamam.
İşte bazı ülkelerde suikastlar gerçekleşebileceği, işte geçtiğimiz gün Hamas'ın iki numaralı isminin öldürüldüğünü gördük.
Tamam. Tamam. Evet.
E, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir uyarısı olmuştu.
Doğru.
Hani denemesinler, böyle bir şey düşünmesinler bile, bedelini çok ağır öderler diye.
Aynen. Aynen.
Şimdi sekiz ilde gerçekleştirilen operasyonlardan bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin aslında e, farklı bölgelerinde de e, bir takım faaliyetlere devam etme çabası var.
Doğru. Doğru. Aynen öyle.
E, bu faaliyetleri devam etme çabası olacaktır da yani Türkiye'de mesela güçlü bir istihbarat ve güvenlik yapısına sahip. E, Ürdün'de yaparsınız yani Ürdün bir failed state, yani başarısız bir devlet.
Hı hı.
Ürdün'de bir e, aktif mukavemetle karşılaşmazsınız İsrail olarak.
Hı hı.
E, yani orada faaliyeti icra etmek, pardon e, Lübnan'da yaparsınız, yanlış söyledim.
Lübnan'da yaparsınız.
Lübnan'da yaparsınız, orası bir failed state ama yani Türkiye gibi güçlü bir ülkede, güçlü bir istihbarat ve güvenlik yapısı olan bir ülkeyi bu kadar uluslararası hukuka aykırı, ayrıca istihbari faaliyetlerin doğasının gizlilik prensibine aykırı bir şekilde ben bu ülkede operasyonel faaliyet yapacağım diye tehdit edemezsiniz.
Hı hı.
Bu normal bir değildir. Yani normal bir usul ve metot değildir. İstihbari faaliyetler gizli icra edilir.
Hı hı.
Yapacaksanız da bunlar ilan edilmez. Bunlar uluslararası hukuka aykırı faaliyetlerdir.
Hı hı.
Yani bu zaten İsrail'in kendisini sistemin üstünde, üstünde görmesinin bir sonucu ama bir başka sonucu da işte İsrail'in zaten bugüne kadar e, kullandığı ne diyelim iletişim stratejisi şu istihbarat ile ilgili.
Doğru.
Her şeye muktedir, mutlaka son sözü söyleyen, mutlaka cezalandırıcı, son derece sofistike ve planlı faaliyetleri dünyanın her yerinde icra edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Algı buydu değil mi? Evet, İsrail istihbaratı gerçekten güçlüdür. Evet, gücü, imkan ve kabiliyeti vardır ama öyle yaratılan algısı gibi de değildir.
Hı hı.
Yaratılan algısının isabetli olmadığı yedi Ekim hadisesini deşifre, yani önceden istihbar edememesinden gözüktü.
Hı hı.
Zaten son iki yıldaki Türkiye'deki üçüncü bir tanesi de yarım yansıdı. Dördüncü kontrespiyonaj soruşturması İsrail istihbaratına yönelik olarak. Yani öyle bir durum yok.
Hı hı.
Yani e, öyle her şeyi yöneten, her yerde her istediğini yapabilen, o hala yaratılmak istenen o algının hala iste İsrail istihbaratı son sözü söylemedi. İsrail istihbaratı mutlaka bir şekilde süreçlere müdahale edecek.
Hı hı.
Öyle bir durum yok. Öyle bir durum olsaydı işte kırk kilometre, kırk kilometre işte bu Gazze'de küçücük alanda kırk on bir kilometrelik alanda yüz yirmi yüz kırka yakın e, esirin nerede olduğu hala belli değil yani.
Hı hı. Doğru. Bir de
Tak, tünel sisteminde tünel sistemine tam hakim olamadı. Bu esirleri nerede gizlediğini o kadar dar bir alanda hala tespit edebilmiş değil.
tabii bulamadığı gibi kendi vatandaşlarını, yani kendi esirlerini öldürdü.
Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi e, bir taraftan bu işte Filistinli fotoğraflayanlara yüz dolar meselesi dikkat çekiyor. Yani mültecileri kullanmaları dikkat çekiyor.
Evet. Tabii. Evet.
Daha önce görülmüş bir yöntem mi?
E şimdi e, tabii şimdi para ihtiyacı olan insan, para motivasyonu denir, maddi motivasyon. El adamın para ihtiyacı var.
Hı hı.
Kadınlar da var orada, işte bu görüntülerden izliyoruz.
Evet.
Yaşı gençten yukarıya doğru daha o yaşlı olan insanlar da var. Yani yüz dolar böyle bir mülteci topluluğu açısından ciddi bir para. Ve mesela şimdi şöyle düşünüyorsunuz yani aa ne var, bir fotoğraf çekeceğiz, vereceğiz.
Tabii. Hı hı.
Kimsenin haberi olmayacak.
Hocam doğruluğundan nasıl emin oluyorlar?
Zaten
Yani Filistinli bir aile bu, çektim ben. Yani ne, fotoğrafından mı anlıyorlar Filistinli olup olmadığını?
o bazılarını teyit tekzip ederler. Bu eleman sevk ve idaresinde elinde onun fotoğrafı vardır.
Hı hı.
Doğru fotoğrafları getirip belli bir süre elindeki fotoğraflar doğru onu teyit eder, sonra artık şey öyle yani onlar da bu işleri bilirler.
Anladım. Sonra verir.
Öyle teyit tekzip mekanizması vardır. Yani her fotoğrafa da inanmaz çünkü haber elemanları para almak için yalan söyleyebilirler.